Herkese selamlar dostlar. Çok ilginç bir şey oldu. Nasıl oldu bilmiyorum. Hayatımda ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım. AliExpress'ten bir flash kart alacakken, yani Game Boy flash kart alacakken Game Gear flash kart almışım. Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. <laughs> Olay şöyle gelişti. Ben normalde biliyorsunuz bir tane Game Gear aldım geçtiğimiz aylarda. Buna bir tane flash kartı zaten AliExpress'ten bakıyordum. Mevcut bende şöyle kartuşlar falan var. Bir tane şöyle bir çoklu oyunlu kartuşum var. otuz tane güzel oyun var içerisinde. Hatta bunda videosunu çekecektim. Ee, işte ben bu karta da bakıyordum ama aslında ben Game Boy için bir flash kart alacaktım. Sepetime ekleyip ödeme yaptıktan sonra e, hayatıma devam ettim. Sonra kargolandı mesajı falan geldi. Aa dedim ne güzel, hemen kargolandı falan dedim. Bir arkadaşıma böyle bir kartuş aldım. Sen de alsana çok iyi falan derken bir attım linki. Game Gear linki. Adı nasıl olabiliyor? Sonra baktım alışveriş geçmişime ve gerçekten Game Gear kartuşu almışım abi ben yanlışlıkla. Bir Game Boy <laughs> kartuşu alacakken böyle S D kartınızı takıp istediğiniz oyun oynayabildiğiniz Game Boy kartuşları var. Everdrive mantığında böyle AliExpress'te Everdrive çakması diyebiliriz. Ee, ondan alacaktım. Neyse bunu almış oldum. Bu da hemen az önce geldi yani. Toplamda on gün sürdü. sekiz yüz T L gümrük, kargo her şey dahil sekiz yüz T L'ye geldi. Hemen dedim bunun bari videosunu çekeyim. Ama şöyle fark ettim ki hiçbir yerinde S D kart girişi yok. İçerisindeymiş. Şuradan açarak bakacağız. sekiz gigabaytlık bir S D kart varmış içerisinde. Buradan şöyle açalım. Bir bakalım dostlar. Evet. Bakın kart şurada. Bu karta istediğiniz oyunu atarak oynayabiliyorsunuz. İçerisinde zaten bayağı bir oyun var ama e, benim işte oynamak istediğim bazı oyunlar var. Onlar yok mu var mı bilmiyorum. Onlar yoksa da işte buraya atabileceğiz bir şekilde. Keşke şöyle dışarıda falan olsaydı ama nedense içeriye koymuşlar. Bunun yanı sıra dostlar içerisinde Master System oyunları var. Şurada yazıyor bakın S M S. Bir de S G bin oyunları da var abi. Bir de Game Gear, yani bayağı bin tane oyun var içerisinde. Ee, biz de bakacağız bu videoda. Master System oyunlarının olması gerçekten ilginç. Hoşuma gitti. Ama ben tabii ki de benim odağım özellikle Game Gear oyunları. Onlara şimdi birazdan bakacağız. Böyle bir kartuş bakın. Rengi, cismi çok güzel. Takalım kartuşumuzu.
Kartuşu taktığımda şöyle bir menü beni karşılıyor. Çekmesi zor tabi. Ekranı şöyle koyulaştırayım. Evet, şöyle bir, iki, üç, dört, G G ya da G G dedi. Game Gear büyük olasılıkla. Burada save'lerimiz var. Sega S G bin ve işte burada Master System oyunları var. Şöyle girersek mesela biri açtığımızda şu şekilde oyunları görebiliyorsunuz. Galaga var, Pac-Man, Shinobi, Sonic Tails güzelmiş. ikiye girelim. ikide Aladdin var bakın. Bare Knuckles yani namı değer Streets of Rage oyunu. Samurai Shodown var. Bust a Move, Bugs Bunny güzel oyunlar varmış. üçe girelim, ne varmış? üçte bayağı bir soğuk Sonic oyunu var. Wonder Boy var. Wonder Boy oyunlarının işte Japoncası, İngilizcesi vesaire. dörde girelim. dört bayağı kalabalık. Bakın burada Streets of Rage'ler, Batman'ler, Aladdin yine Aladdin var. Double Dragon. O bayağı burada var. Bak Dynamite Headdy var. En çok satan oyun Game Gear'ın. Earthworm Jim. İşte burada işte sevdiğim oyunlar <laughs> buradan. Ninja Gaiden'lar vesaire. Shining Force'lar, bir sürü Sonic'ler. Hepsi var. Ee, çok oyun yok. Aslında aynı oyunların bakın farklı dillerdeki versiyonları var ama bir tanesini açalım. Zaten oyun atılabiliyor. Ben bunu hani istediğim bir oyunu kendim atarım diye düşünüyorum. Bakalım ne kadar sürede açacak. Evet, geldi oyun. Bare Knuckle iki. Hadi bakalım. <laughs> Çok iyi ya. Hadi bizim elemanı alalım. Evet. Gayet çalışıyor yani. Sıkıntısız. Ama dayağımızı yedik. <laughs> Çok iyi ya. Of. Adam dövüyor. Çekil. Eleman nasıl yerden? O çok dayak dayak yiyor. Heh. Evet, şunu kırsam buradan enerji alabilir miyim acaba? Bıçak var. Evet.
Hı. İşte bazen çalışabiliyor, bazen çalışmayabiliyor. dört beş kere açtım kapattım anca şu anda çalıştı. En çok oyunların olduğu bölüm şurası. Bir de şuraya bakalım. Ee, burada da bakın bayağı bir oyun var. Bunları isimlerini falan anlamadım. Niye böyle bilmiyorum. Bir tanesini rastgele açalım şöyle bakalım. Neymiş? Bu arada Game Gear'ın ekranı video çekmek çok zor. Aa, Paperboy çıktı. Yani bu konuda kusura bakmayın. Eğer ekranını modlayabilirsem ya da modlu bir tane Game Gear bulabilirsem onu, <laughs> e, hemen onu alacağım zaten ama şimdilik nostalji amaçlı bunu saklıyorum. Sonuçta Game Gear oyunlarını Anbernic'ten de oynayabiliyorum. O yüzden hani çok para harcamayayım dedim. Ama öyle bir şey de almak isterdim açıkçası. Böyle modlu Game Gear'lar satılıyor. E, İngiltere'de falan bir tane dükkan var. Modlayarak satıyor. Böyle şeffaf kasalı falan Game Gear'lar satıyor. Çok güzel. Ekranı da böyle AMOLED, e, L E D ekranlı, L C D ekranlı falan. Öyle bir şey alma şansım olsa çok güzel olurdu ama bu da yine nostalji yani. Floresanlı aydınlatmalı Game Gear'da fena değil. Retro hissiyatı var gördüğünüz gibi. Ama tabii video çekmesi de zor oluyor. Bu arada <laughs> Paperboy çıktı oyun. <laughs> Şimdi mesela kapatıp açayım. Başka bir oyun e, hemen açılacak mı? Yani kartuşun böyle bir sıkıntısı var. Kapatıp açınca hemen açılmıyor. Gördüğünüz gibi. Belki de bir problem vardır. Belki reset tuşu falan vardır ama bulamadım reset tuşunu. Bakın mesela şu anda açılmadı. <clears throat> üç beş aç kapadan sonra açabildik. Belki bir muhabbeti vardır. Ben de bilmiyorum açıkçası. Başka şuradan bir tane Master System oyununa bakalım. İsterseniz. Bakın Master System'den de bayağı bir oyun var. Alex Kidd'ler falan. Afterburner, Alien, o Asterix, Back to the Future, e, Battletoads mu gördüm? Yok, başka bir şey görmüşüm. Burada da bayağı bir oyun var. Hadi buradan da Golden Axe açalım. Golden Axe. Select Magic, Earth, Fire, Thunder. Fire seçelim. Evet. Bu çok hızlıymış ya. Şeyden sonra <laughs> Streets of Rage'den sonra aşırı hızlı geldi. Oo, attık büyümüzü de.
Hı. Şu dört yazan şey bayağı Alaaddin falan var. Hadi Alaaddin açalım. <clears throat> Çok güzel ya. Ben bunu Game Boy'da oynuyordum çocukken. Game Gear'da baksanıza yani renkli renkli çok iyi ya. Böyle oynama şansım olsaydı o dönemler cidden güzel olur. Zaten bir dakika. Bu biraz başka başladı. Farklı başladı. Ya. Aa, hepsine çarpıyorum ya.
AliExpress'ten <laughs> yanlışlıkla aldığım ama baya baya hoşuma giden <laughs> Game Gear kartuşunun videosu buydu. Flash Gear G G Pro, bakın içerisinde bin tane oyun olduğunu söylüyor. Kartuşu beğendim ama nedense aç kapalarda böyle belli bir süre çalışmıyor. Beklemek gerekiyor. Onun dışında gerçekten beğendim. Hani şurasını açtığınız zaman işte içerisindeki microSD karta ulaşabiliyorsunuz. İstediğiniz oyunda atabiliyorsunuz. Bonus olarak da işte Master System ve işte S G bin oyunları da var içerisinde. Ama ben genelde Game Gear odaklı olarak kullanacağım bunu. Şık görünüşte gördüğünüz gibi böyle klasik bir ne bileyim Game Gear kartuşuna çok benziyor. Bir de şurada da e, Made in Japan yazıyor abi. Çin'den almama rağmen. Ama yine nihayetinde beğendim. Tavsiye ederim. Açıklamalar tarafına aldığım linki koyarım. Bana sekiz yüz küsür T L'ye geldi. on günde elime ulaştı. Gayet işe yarıyor dostlar. Yani ben açıkçası hani ne bileyim böyle oyunlara falan üç yüz dört yüz lira vereceğinize böyle bir tane kartuş almanızı öneririm size dostlar. Videoda tabii ki de Game Gear ekranı çekmek zor. Onunla ilgili kusura bakmayın. Elimden geldiğince hani net çekmeye çalıştım. Onunla ilgili de e, açıklamalara yorumlarınızı yazarsınız dostlar. Benden bugün bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.